Ee, geçtiğimiz günlerde Keşanspor'un marka tescili yapıldı.
Evet.
İlk önce oradan başlayalım. Marka tescili nedir? Neden önemliydi? Ve bundan sonra neler olacak marka tesciliyle?
Evet, öncelikle tüm taraftarlarımıza ve Keşan halkımıza selamlar. Keşanspor İktisadi İşletmesini kurmuştuk. İlk göreve geldiğimiz günlerde Keşanspor Kulübü Derneği'yle beraber bir de iktisadi işletme, yani bu bir limited şirket. Keşanspor'u şirketleştirelim, kurumsallaştıralım, ticari ayağını dernek üzerinden değil de şirket üzerinden yapalım diye bir hareketimiz oldu. İlk önce Keşanspor Store'u açmıştık. Keşanspor markalı ürünleri burada e, halkımızla, taraftarımızla buluşturmuştuk. Güzel de bir e, ilgi oldu. Fakat daha sonrasında tabii virüsün etkisiyle, virüsün şartları daha da darlaştırmasından dolayı faaliyetlerimize son zamanda ara vermiştik. Tabii bunun haricinde Keşanspor iktisadi anlamda sadece store yapmadı. Düğün salonu kiralandı. Bununla ilgili ilerleyen dakikalarda yine daha net konuşuruz. Keşanspor'un ticari faaliyetlerinde kullandığı markası yine Keşanspor'un kendi adı. Bir markanın aynı zamanda tescillenmesi, sinayi haklarının, hukuki haklarının da alınması gerekmekte. Şimdi burada tabii sadece ticari bir markadan da öte bunun her anlamda kullanım haklarını Keşanspor Kulübü Derneği almış oluyor. Bu tescil dernek üzerine yapıldı. İktisadi işletme üzerine değil. Çünkü iktisadi işletmeler şirketlerdir. Bunlar zaman içerisinde belki bizden sonra gelen yönetim bunu kapatmak isteyebilir, şirketi iptal etmek isteyebilir. Ama dernek kalıcı, derneğin üstüne yaptık. Kısa bir süreçte değil, bir yıla yaklaştı tescil başvurusu. Patent Enstitüsü'nün çeşitli incelemeleri neticesinde iki defa askıya çıkıyor. İtiraz gelmezse gerçekleşiyor. Geçmişte Keşanspor bin dokuz yüz elli dokuz isimli bir kulübümüz vardı malumunuz. Kendileri sağ olsunlar liglerden çekildiler ve Keşanspor'un tekrardan aktif hale geçirebilmesi için bizim önümüzü açmışlardı. Bu, bu arada bununla ilgili de tekrar teşekkür de etmiş olayım kendilerine. Tabii bu ve buna benzer kulüplerin ilerleyen yıllarda Keşanspor'la, Keşanspor adını kullanma anlamında bize bir e, sorun yaratılmaması konusunda bu tescil bizim işimizi kolaylaştırmış olacak. Öz Keşanspor, hakiki Keşanspor kurulamasın diye de aslında burada biz Keşanspor'u bu tescille garantiye almış olduk. Tabii ki onlar dernekler statüsünde kuruluyor ama o derneğin herhangi bir ticari faaliyeti Keşanspor adıyla olması mümkün olmuyor. Yani bir atkı bile bastırsa Keşanspor ibaresi içinde geçtiği için başına ya da sonuna herhangi bir ekleme yaparak bunun satışını yapması mümkün olmuyor.
Yani ismini güvence altına almış oldu aslında.
Evet, Keşanspor ismini güvence altına almış oluyoruz.
Ve bunun yanında e, Keşanspor Düğün Salonu tekrar Keşanspor'a geçti. Bir taraftan da Keşanspor'un, şey, Keşan Store'un, Keşanspor Store'un faaliyetlerine devam ediyor.
Evet. Evet. Aslında güzel söylediniz. Keşan Store dediniz baştan. Biz Keşanspor Store'u aslında Keşan Store olarak biz de bunu kullandık. Ee, Keşan Store, Keşan ürünlerinin ilerleyen yıllarda yöresel ürünlerin, hediyelik ürünlerin, Keşan'ı ziyaret eden e, turistlerin, yerli yabancı turistlerin uğradıklarında Keşan'a dair bir şeyler bulabilecekleri, alıp arkadaşlarına hediye edebilecekleri, hatıra olarak saklayabilecekleri ürünleri de içinde barındıran bir yapı olsun istedik. Ama tabii yine dönüp dolaşıyoruz, aynı yere geliyor konu virüs konusuna. Hayal ettiklerimizin bir kısmına virüs engel oldu. Ama önümüzdeki aylarda, günlerde, inşallah yıllarda biz Keşan Store'u, Keşanspor artı Keşan'a dair ürünlerle zenginleştirerek böyle bir nokta ortaya çıkarmak istiyoruz. Gelir getirici kaynaklar arasında düğün salonumuz var. Keşanspor Düğün Salonu adından da belli olacağı üzere herkesin yıllardır Keşanspor'un düğün salonu olarak bildiği ve yıllarca Keşanspor'a belediye tarafından tahsis edilerek, yani herhangi bir bedel karşılığı olmadan Keşanspor'un Keşan Belediyesi'ne bir armağanı demek mümkün. Keşanspor pasif hale geçirildikten sonra Keşanspor Düğün Salonu'nun tahsisi de sonlanmış ve Keşan Belediyesi burayı ihaleye çıkmıştı. İşletme süresi doldu, kira süresi dolmuştu. Biz de buraya kulüp olarak tekrardan bize e, tahsisi noktasında bir e, girişimimiz oldu, görüşmelerimiz oldu. Fakat tahsisler konusu e, özellikle son yıllarda biraz e, devletimiz tarafından çok kabul görmüyor. Yani mümkün, mümkün değil diyemeyiz, mümkün ama çok da istenmiyor tahsislerin yapılması. Çünkü ne yazık ki farklı amaçlara ülkenin çeşitli noktalarında defalarca hizmet etmiş ve devletimiz de pek bundan taraf değil. Buranın kiralanması noktasında bir kararları oldu. İhale yapıldı. İhaleye girdik. seksen bin T L bedelle, yıllık bedelle ihaleyi Keşanspor Kulübü İktisadi İşletmesi olarak aldık. Kiramızı çıkaracağız. Kiradan sonra da giderlerimizi e, çıkardıktan sonra Keşanspor Düğün Salonu yine Keşanspor'a kaynak üreten, e, para kazandıran, yaşamasını sağlayan bir gelir getirici işletme haline dönüşecek diye düşünüyoruz. Bunun haricinde şu an çalışmamız devam ediyor. Birkaç farklı projemiz daha var. Ee, geçmişte bir Keşanspor halı sahası vardı. Özgün Yapı'nın arkasında planlamalarda, imarda bir yol geçtiğini biliyoruz. Şu anda bunun çalışmasına devam ediyoruz ama orada ya da başka bir yerde ilerleyen zamanda bir halı saha işletmesini tekrardan hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Tabii şartlar ne getirir ne götürür. Şu an malum halı sahalar da kapalı. Her şeye daha temkinli yaklaşmak durumundayız. Bunun yanında yine iktisadi anlamda Keşanspor'a para kazandıracak projelerimiz var. Zaman içerisinde bunları da birer birer yapmak istiyoruz.